Direkt sesleme abi. Elden masrafa göre benim aracım değerli.
Çakmak versene. Konuş lan hadi.
Ya sen gerçekten yüksek.
Lan konuş oğlum, ne olacak?
Pandemiden sonra bu hareket başladı. Ondan sonra işte alıcı satıcı da var piyasada tabii. Şu anda öyle bir hareket de yok yani.
Biraz dolaştım. Ee, tabii normal e, geçen sene göre bayağı yüksek fiyatlar ama e, sürekli insanlar bakıyorlar. Fiyatlar yükseldi diye kendi aracında fazlasıyla yükseltiyor. Mesela bir arkadaş buraya yazdıysa arabasını e, işte otuz bin lira yazdı. Diğeri de bakıyor ona. Benim arabam ondan daha güzel diyor. otuz beş yazıyor. Öteki ona bakıyor tekrardan. Böyle böyle yani aynı döngü devam ediyor. Fiyatlar sürekli yükseliyor. E, satılmayacak araba yok ama e, normal fiyatlar yazılırsa hepsi satılır.
Hani otuz iki bin beş yüz yazdım. Diğerlerinden hani bakarak daha uygun yazdım ben. Hani piyasayı gezdik, hani baktık şöyle bir. Hani bayağı uçuk fiyat yazmışlar. Hani adam Broadway'e, Toros'a otuz beş otuz altı lira para çekiyor. Yürüyene olsun, fenli muayenesi olsun, motor olsun, şanzıman olsun. Onlara dayanarak hani biz bu fiyatı yazdık. Yani hak ediyor.
Aynı modellerle karşılaştırıyorlar.
Hak ediyor yani. Daha ne az bile dedik biz aracımıza.
Biraz da diesel.
Temiz araba yani.
Bu yüksek gelir. Bunun bir önceki kasası uygun olan.